Bizim sektörümüzde de önceki nikah şekerlerine nazaran şu anki en büyük istenilen şeylerden biri kolonya şişeleri. Hem hijyenik hem de gelen misafirlere vermek açısından en çok tercih edilenlerden birisi kolonya şişesi. E, haftada yaklaşık yüz yüz elli tane nişan ya da nikah için kolonya şişesi alıyoruz. E, hediyeliklerin yönü bu şekilde değişmeye başladı artık. Normal hediyeliklere bakışla aynı fiyatlara denk geliyor. iki buçuk liradan başlayıp sekiz liraya kadar değişen fiyatlarla adet olarak müşterilerimize sunuyoruz. Biz önce koku şişesiyle başladık bu işe. Küçük koku şişeleri yapıyorduk ama pandemi süreciyle birlikte kolonya aklımıza geldi. Bazen gerçekten müşteriler bilerek ve isteyerek kolonya diye geliyor ama bizim yönlendirdiğimiz, hani bu süreçte en çok giden hediyelik nedir diye sordukları zaman biz de kolonyaya önerince çok e, olumlu tepkiler alıyoruz. Hoşlarına gidiyor. E, günümüz şartlarına uygun diye de gayet severek, beğenerek yaptırıyorlar. Ama dediğim gibi süreç koku şişesiyle başladı. Şu anki sürecimiz kolonya şişesi.
Mezun oldu.
Küçük hanım, hanımefendiler, beyefendiler, sayın şahitlerimiz ve sayın çiftimiz. Hazır mıyız? Heyecan biraz var. Peki.
Evet.
Özgür iradenizle bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek'in tarafına vermiş olduğu yetkiyle sizleri bir ömür boyu eşi ilan ediyorum. Evlendirme işlemimizi gerçekleştiriyorum. Tebrik ederim. Bir de bu güzel aile cüzdanını sizlere Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek Beyefendi'nin sevgi, selam ve mutluluk dilekleriyle birlikte teslim etmek istiyorum. Tekrar mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun. Şöyle fotoğrafımızı verelim.
Bu önemli ve güzel günde e, onların heyecanını paylaşmak çok güzel. Böyle güzel iki tane hediyeli paylaştılar bizimle. Bu geçirdiğimiz zorlu günlerde bu kadar ince düşünce için onlara ve herkese teşekkür ediyorum. Kesinlikle öyle, yani belki bir kolonya deyip geçebilirsiniz, çok küçük bir şey ama e, son bir yılımız bununla ve maskeyle geçti. Bundan üç yıl sonra, bundan üç yıl önce sorsalardı bize, bizim hayatımızda sadece bayramlarda kullandığımız bir şeydi. Ama küçük ve e, bence bu böyle geçirdiğimiz zorlu günleri en iyi ifade eden bir şey. Teşekkür ederim.